İlk düdük geliyor. Zorlu 90 dakikaya Iğdır Futbol Kulübü başladı. Paslaşarak kullanıldı. Eyserik yerden çevirdi. Şut dışarıya. Çok müsait fırsat. Güray Vural out'a vuruyor. Emrecan ortayı yaptı. Kafa vuruşu dışarıya. Marco Silva. Soluna çekti. Gökçan'ın ortası geçmiyor. Tekrar kesti Gökçan. Karşı hata önledi. Şimdi Fofana aldı topu. Fofana! Müthiş şut, harika kurtarış. Morike Fofana vurdu İbrahim Demir. Uzun top halimden nefis bir pas. Gol şansı ve gol! Top ağlarda Gianni Bruno. Golcü yine sahne aldı. 5. golü bu sezon. Gianni Bruno harika sarktı. Muazzam bir pas geldi. Skor 1-0 oluyor. Tekrar Fofana aradan bıraktı. Fofana! İbrahim'de kalıyor. Erhan orta yaptı Gianni Bruno. Yeniden aldı. Erhan ortası, bir kafa ve gol! Top ağlarda 1-1. Nefis bir orta. Gol Batuhan İşçiler. Iğdır Futbol Kulübü 1, Serikspor 1. Pas kısa kaldı Gökhan. Bıraktı Gökhan sağına. Amaral Gökhan istiyor. Geriden destek. Erhan Çelenk aldı. Kaleye baktı. Sol kanatta koşu var. Selim onun ortası. Kafa vuruşu ve gol! Gol gol gol! Amaral hızlı atak golü getirdi. 80. dakika. Serikspor geri dönüyor. Harika bir orta. Selim Dilli'den gol Amaral. Ali Yaşar kaleye baktı. Ali'nin şutu savunmadan döndü. Kontra atak şansı. Savunma hazırlıksız yakalandı. Amaral aldı. Yanında Mesut Can var. En arkada Erhan var. Ona doğru Erhan dışarıya. Maçı koparma şansı yararlanamadı Erhan Çelenk. Ve 90 dakika sona eriyor. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü 1, Serikspor 2 maçın sonucu.